Ve şimdi bu yılın en merakla beklenen sahnesine geliyoruz.
Daha yüksek. Mehmet, bir daha alalım bunu daha yüksek.
Pollyanna Müzikali.
Gülümsemeyi seçen bir kızın bir kasabayı nasıl değiştirdiğini, gözyaşlarımızı saklarken nasıl güldüğümüzü tüm sahnede göreceksiniz.
Duymadım az önce. Mikrofonları açın da daha büyük bir sesle bir daha söyle. Onlar seni duymadı. Daha yüksek Mehmet. Mehmet'le başlayalım Atlas'la.
Ve şimdi bu yılın en merakla beklenen sahnesine geliyoruz. Pollyanna Müzikali.
Gülümsemeyi seçen bir kızın bir kasabayı nasıl değiştirdiğini, gözyaşlarımızı saklarken nasıl güldüğümüzü tüm sahnede göreceksiniz.
Tamam. Kenara geçebiliriz.
Posta, posta, Bayan Polly'e posta var.
Posta, posta, Bayan Polly'e posta. Çok uzaklardan geliyor. Bayan Polly'e posta. Hayat devam ediyor, gülümsemek lazım. Yeni gelenlerle mutlu olmak lazım. Gün doğar, gün batar, bu kasabada her şey bambaşka. Gelen mektuptan sonra değişecek bütün dünya. Posta, posta, Bayan Polly'e posta, posta. Bir melek gelecek bu mutsuz kasabaya. Posta, posta, Bayan Polly'e posta. Çok uzaklardan geliyor Bayan Polly'e posta. Hayat devam ediyor, gülümsemek lazım. Yenicemek lazım, yeni gelenlerle mutlu olmak lazım. Gün doğar gün batar, bu kasabada her şey bambaşka. Gelen mektuptan sonra değişecek bütün dünya.
Sanatçılık lazım.
Posta, posta, Bayan Polly'e posta.
Bayan Polly'yi gördünüz mü?
Bayan Polly mi?
Bayan Polly!
Bayan Polly mi? Bayan Polly mi?
Bayan Polly mi? Günaydın Bayan Polly. Size bir mektup var. Hertford'dan gelmiş. Teşekkürler. Kimdenmiş bakalım?
Mektup, Bayan Polly'nin yıllar önce vefat eden kız kardeşinin eşi tarafından yazılmıştı. O da kısa süre önce ölmüştü ve küçük Pollyanna geriye yalnız kalmıştı.
Sayın Bayan, iki hafta önce Rahip John Ritter'ın öldüğünü ve on bir yaşındaki kızının öksüz kaldığını size bildirmek zorundayım. Miras olarak birkaç kitap dışında hiçbir şey yok.
Kendisinin ölen ablanızın kocası olduğunu ve üzülerek iki aile arasında soğukluk olduğunu öğrendik. Yine de ablanızın hatırı için kızını yanınıza alacağınızı umuyoruz. Yeğeniniz Pollyanna'nın gelmesini istiyorsanız hemen bir mektup yazın. Uygun bir karşılık alacağım umuduyla saygılarımı sunarım. Jeremy O. White.
Yani onu bana mı gönderiyorlar? Bu yaştan sonra çocuk mu bakacağım ben? Baş, sanırım başka seçenekleri kalmamış efendim. Ama yine de çocuklar evde iyi gelir derler. Benim evime yalnızlık yeter. Disiplinim var benim. Ama yine de kardeşimdi.
Ve böylece Bayan Polly istemeyerek de olsa yeni Pollyanna'yı kabul etti. Ertesi sabah tren garında küçük bir kız umutla valiziyle birlikte iniyordu.
Teyzem nasıl biri acaba? Belki bana sarılır. Belki... Belki elma keki bile vardır evinde.
Sen misin Pollyanna?
Evet teyzeciğim, sizi gördüğüme çok sevindim.
Valizini kendin taşıyabiliyorsan yürü. Arabada fazla yer yok.
Olsun. Yine de beni karşıladı. Bu bile güzel bir şey.
Pollyanna teyzesi Bayan Polly'nin evine yerleşti. Evin kuralları çoktu. Sevgisi azdı. Ama Pollyanna her şeye rağmen gülümsüyordu. Çünkü onun bir oyunu vardı. Mutluluk oyunu.
Yemek masasını bozmadan terk et. Giydiğin kıyafet düzenli olmalı.
Bu evde fazla gürültü istemem.
Tabii teyzeciğim ama ben yine de gülümsüyorum.
Sabahları saat yedide kalkılır. Pencereler asla açılmaz. Fazla konuşmak gereksizdir.
Peki ama sabah kuşlarını duyunca içimde bir şeyler kıpırdıyor. Sessizce gülümseyebilirim değil mi?
Bayan Polly onun bu haline şaşırmıştı.
Bu kadar kuralın içinde bu neşeyi nereden buluyorsun?
Diye sordu bir gün.
Pollyanna, seni bu kadar neşeli yapan şey ne?
Babamdan öğrendiğim bir şey var. Bir mutluluk oyunu. Ne olursa olsun mutlu olacak bir şey bulurum.
Hayat oyun değil Pollyanna.
Biliyorum ama bazen oynamazsak yaşayamıyoruz.
Pollyanna Yardımlaşma Derneği'nden yanlışlıkla oyuncak yerine koltuk değneği geldiğinde bile mutlu olacak bir şey bulmuştu. Çünkü o yürüyemediği için değil, hala kolları olduğu için mutluydu.
Bir sabah uyanırsan bulutlarla, yüzünü ısıtır bir gülümseme. Yağmur yağsa da pencerene, bir yerlerde saklı güneş yine. Mutluluğu bul, kalbinde durur. Bazen sessiz, bazen gürül gürül. Ne olursa olsun bir neden var. Gülümse çünkü dünya buna dar. Oyuncağın kırıldıysa dert değil, hayalinle kur bir başka şehir. Çiçeksizse penceren bu sabah, hayal et renkler var sabırsızca. Mutluluğu bul, kalbinde durur. Bazen sessiz, bazen gürül gürül. Ne olursa olsun bir neden var. Gülümse çünkü dünya buna dar.
Bayan Polly dışarıdan sert, duygusuz, hatta biraz da kibirli görünüyordu. Ama Pollyanna onun yüreğini bir gün açabileceğini biliyordu. Çünkü sevgi en katı kalpleri bile yumuşatır.
Işık fazla açık. Gözlerimi alıyor. Şu pencereyi kapat Pollyanna ve lütfen sesini alçalt.
Tabii teyzeciğim. Ama bence bu ışık çok güzel. Bakın teyze, güneş çiçeğin üstüne düşüyor. Sanki ona özel bir ışık yolluyor.
Çiçekler bana göre değildir.
Ama bir zamanlar siz de çocuktunuz değil mi? Hiç çiçek topladınız mı?
Geçmiş geçmişte kaldı.
Ben sizin geçmişinizi bilmem belki. Ama bugün size, size küçük bir gülümseme verebilirim.
Sana bu kadar yumuşak davranmak istemiyorum. Ama bilmiyorum. İnsan senin yanında susmak istemiyor. Herkes senin kadar iyimser olsa.
Pollyanna için bu, teyzesinden duyduğu ilk yumuşak sözdü. Gözlerinin içinde bir pırıltı belirmişti. İşte o anda Pollyanna mutluluk oyununun işe yaradığını hissetti. Pollyanna sadece teyzesinin değil, tüm kasabanın hayatına dokunuyordu. Kim üzülse, kim yalnızsa onun kapısını çalıyordu.
Bu perdeyi niye açtın Lili? Güneşin bana ne faydası var? Sadece biraz temiz hava Bayan Snow. Belki iyi gelir diye düşündüm.
İyilik camdan girmiyor.
Gezdir biraz salonda bari.
At eşeği.
Nasıl bir hayatın var senin? Kimsin sen?
Bayan Snow.
Neden öyle mutsuzsun?
Ee, çünkü...
Hayata mı küstün?
Evet. Hiç güneşi hiç sevmiyorum.
Nedir senin sağlık sorunun?
Ee, ayaklarım tutmuyor.
O yüzden mi bir yardımcın var?
Evet.
Evine bakılırsa zengin de değilsin. Nasıl tuttun yardımcıyı?
Geçimimi sürdürürken arkadaşım destek oldu.
Kim o arkadaşın? Polly mi?
Evet.
Hmm, nasıl aranız?
İyi.
İyi mi?
Sonuç olarak ben onun hizmetçisi olduğum için yani en azından
Yani iyi olmalı.
Peki. Kapı çaldı galiba.
Bravo.
Yani başka yapacak bir şey yok.
Merhaba Pollyanna. Merhaba Lili.
Özel bir şey diyemiyorum.
Merhaba Bayan Snow. Size çiçek getirdim ve biraz da yemek. Senin gelişin ona hep iyi geliyor ama belli etmez. Ben gizli gülümsemelere alışığım.
Çiçekler. Kokusunu bile alamıyorum. Görmediğim güzelliği ne yapayım?
Güzelliği bazen hatırlamak bile yeter. Hem bu çiçekler sadece kokmak için değil ki, kalbi hafifletmek için. Ve şimdi sıra yemekte. Küçük bir tahminde bulundum. Etli güveç, yanına da ev yapımı mısır ekmeği.
Ben iştahımı yıllar önce kaybettim.
Ama bu güveç çok inatçıdır. Kokusu bile insanı hatıralara götürür.
Yani fena değilmiş.
Babam bazen kaşığın ucunda bulursun mutluluğu derdi. Bugün de siz buldunuz galiba.
Senin gibi biri bu kasabada ne arar?
Belki herkesin oradan yeniden başlayabilmesi içindir.
Yine ne yaptım bilmiyorum ama o biraz gülümsedi.
Söz vermiştim. Herkese bir parça mutluluk bırakacağım.
Taşlar konuşmuyor. Ama en azından terk etmiyor.
Merhaba, çok güzel taşlar seçmişsin. Hepsi farklı renk gibi.
Sen de mi taşlarla oynuyorsun?
Ben daha çok kelimelerle oynarım ama taşlar iyi dinleyici.
Kimse benimle oynamaz. Taşlar bile benden sıkılır.
Ben seninle oyun oynamak çok isterim. Mesela şimdi hemen bir mutluluk oyunu başlatabiliriz.
O da ne?
Her şeyden zevk alma oyunu. Mesela şu an biri seninle konuşuyor. Bu hiç de fena bir başlangıç sayılmaz.
Gerçekten arkadaşın olur muyum?
Ben zaten seni bekliyordum Jimmy.
Bir söz söyledim, gözler parladı. Bir çiçek verdim, kalpler ısındı. Birlikte gülersek her yer bayram. Bir tebessümle başlar hayat tamam. Paylaştıkça çoğalır sevinçler. Gönülden gönüle geçer düşler. Bir umut olur elimiz dilimiz. Sevgiyle döner dünya, sevgimizle biz. Küçük bir adım at, biri gelsin. Sıcacık bir selam, herkese değsin. Gizli kalmasın hiç, içindeki ışık. Sen paylaş çoğalsın, büyüsün artık. Paylaştıkça çoğalır sevinçler. Gönülden gönüle geçer düşler. Bir umut olur elimiz dilimiz. Sevgiyle döner dünya, sevgimizle biz. Pollyanna içi güneş gibi parlayan bir çocuktu. Ama bir gün o ışığın ulaştığı yerlerde bile gölgeler vardı. Kasabanın çocukları artık oyunlardan değil, savaşlardan ve yalnızlıktan bahsediyordu.
Babam gitti. Geri dönecek mi bilmiyorum. Annem geceleri uyumuyor artık. Ben her sabah aynı rüyayı uyanıyorum. Sessizlik.
Evim yıkıldı. Oyuncaklarım, kitaplarım, her şey gitti. En çok da kardeşimi özlüyorum. Ben okuluma geri dönemeyeceğim galiba. Sırt çantam hala pencerenin önünde beni bekliyor.
Dışarı, çık- dışarı çıkınca herkesin yüzü aynı. Yorgun, suskun, sanki dünya konuşmayı bırakmış gibi.
Çok üzgünler. Hepsinin içinde koca bir boşluk var. Ama ben biliyorum. O boşlukların içinde bir kıvılcım kalmış olabilir. Ben bir oyun biliyorum. Hiçbir şeye sahip olmasanız bile oynayabileceğiniz bir oyun. İçinde oyuncak yok, para yok, kural bile yok. Sadece umut var.
Umut, umutla karın doyar mı?
Doymaz belki. Ama yürümeye devam edersin. Çünkü bir yerde seni bekleyen sıcak tencere, gülümseyen biri vardır.
Peki sen, sen hiç korkmaz mısın?
Korkarım. Ama oyunum var. O bana her gün mutlu olacak bir neden buldurur. Bugün buradasınız mesela. Konuşuyorsunuz, dinliyorsunuz. Bu bir başlangıç olabilir.
Gözümde karanlık, içimde sessizlik, kaybolmuş yollar, susmuş sevinçler, ama derinlerde bir kıpırtı var. Sönmemiş, saklanmış bir umut hala. Bir ses duydum, dokundu içime. Bir el uzandı geçti kalbime. Göz göze geldik, hatırladım ben. Işık gördüm yeniden.
Işığı hatırla, seninle başlar. Bir gülümseme her geceyi aşar. Umudun sandığa içindedir. Karanlık geçer, içinden gelir.
Pollyanna içi güneş gibi parlayan bir çocuktu. Ama bir gün o ışığın ulaştığı yerlerde bile gölgeler vardı.
O gece Pollyanna
Karanlık bir dünya ışığını gösterdi. Çünkü gerçek ışık içimizde kalan son gülümsemeydi. Pollyanna merdivenlerden düştü. Artık yürüyemiyordu. O ışıl ışıl koşan kız şimdi yatağındaydı. Ama kasaba sessiz kalamadı. Çünkü Pollyanna hepsinin içindeki en güzel duyguyu uyandırmıştı. Minnettarlık.
Ben bu evi düzenle koruduğumu sanırdım. Oysa sen bu evi kalple ayakta tuttun Pollyanna. Çiçek verdiğin günü hatırlıyor musun? O çiçekler soldu ama söylediklerin içinde filiz verdi.
Ben taşlarla konuşuyordum, hatırlıyor musun? Artık insanlarla konuşuyorum. Çünkü biri bana senin arkadaşın olurum demişti.
Ben size sadece bir oyun gösterdim. Oynayanlar siz oldunuz. Oyun artık benim değil, hepimizin.
Ben bir oyunla başladım, kalbimle ışık saçtım. Bir gülümseme yetti bana, sevgiyi her yana açtım. Bir çiçek oldu sözlerim, bir umut oldu gözlerim. Küçük bir kalp, büyük bir güç, iyilikle doldu evlerim. Mutluluğu paylaş durmasın, içinden dışarı taşsın. Bir tebessüm tüm dünyayı İçimizden sarıp sarsın, mutluluğu paylaş durmasın. Gönülden gönüle ulaşsın. Bir çocuk başlattı oyunu, artık hepimizin yolunu aydınlatsın.
Gülümsemeyi öğrendik, iyiliği seçtik, küçük şeylerle mutlu olmayı bildik. Çünkü Pollyanna vardı, çünkü umut hala bizimle. Bir çocuk geldi gülümseyerek. O gülüş bir kasabayı değiştirdi. Çünkü bazen dünyayı iyileştirmek için sadece bir oyun yeter.
Bir, iki, üç.